Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir gün, yeni bir oyun değil. Hep aynı şey giriyor. Bu oyunu niye böyle sürekli aynı şekilde giriyorum? Anlamadım, neyse. Evet arkadaşlar, oyunun ismi şurada yazıyor. Okuyamıyorum, kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde görevlerimize geçelim. Yani 8300 paramız var. 14 yıldız. Evet, şu kaçış göreviyle başlayalım. En az parası bu. En azdan en üste doğru çıkıyoruz. Süre sıkıntısı yok zaten, hızlı bir şekilde 4 tane cesedimizi toplayacağız. Ve bir sonraki göreve geçeceğiz. Şöyle oyundaki tüm sesleri kıstım. Benim sesimi daha rahat duymanız için. Haydi bakalım. Hızlı hızlı temizliğimizi yapalım. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hatta yorum atarsanız da daha çok sevinirim. Çünkü her attığınız yorum beni daha fazla izleyiciye götürüyor. Yani bu da demek oluyor ki daha fazla izleyici, daha fazla, daha hızlı gelişmemize yarıyor. Attığınız her yoruma kalp bırakıyorum ve artı olarak da yanıt veriyorum. Arkadaşlar yani bana yaptığınız her destek şu an bana para kazandırmıyor zaten. Neyse arkadaşlar, size kalmış. Ben söyleyeyim. Umarım atarsınız. Atarsanız çok sevinirim dediğim gibi. Hadi bakalım, şunları hızlı hızlı temizleyelim. Bakalım bunları temizleyelim hızlı. Atamadık da. Şu ana kadar zaten 2 tane, hatta 3 tanesini buldum. Bir tanesi de bu tarafta bir yerdedir. Evet, burada. Bu ne çöp bu kadar ya? Niye bu kadar çöp var bu evde? Neyse, toplama bitti. Çöp toplama. Bakalım bundan başka leke var mı? %92 ama bakalım. Olabilir bir yerlerde, daha farklı yerlerde. Umarım yoktur. Bir de onu aramakla uğraşmayalım. Güzel, yokmuş. Evet, hızlı bir şekilde bunları da taşıyalım. At bunu. Sanırım ben bunu paketlememişim, evet. Çantaya koymamışız bunu, hemen koyalım.
Bu bölümde belki şu paramla bir şey yapabilirim. Neydi onun adı? Yaşadığım yeri, yani evi geliştirebilirim. Zaten başka da bir şey yapılmıyor artık parayla. Ya yapılıyor da aslında onlar da gerek yok. Şu anlık hepsi bana yetiyor. Yakın zamanda 1-2 bölüme final yaparım. Hızlı bir şekilde aynı yerden devam. 9 ceset. Neymiş bu ya? Güçlü giriş. Buradan gidiş yok. Buradan gidilecek. Bakalım evin her tarafı ceset herhalde. Umarım hiçbir leke bırakmayız. Evet, girişte direkt var. Bunu direkt ben çantaya koyalım. At bunu. Çöpleri böyle hemen buradaki çöpleri toplamayacağım. İç taraftaki çöpleri toplayacağım ilk başta. Çünkü buradakileri toplarsam çöp kutusu dolacak hemen. Sonra buradakileri toplayamayacağım. Yani içtekileri. Evet. Hatta çöpleri en son toplayacağım. En basit de onlar zaten. Bu nasıl leke böyle? Evin her tarafında biri var ya. Hızlı bir şekilde bunları toplayalım. Oy oy. Hızlı hızlı hızlı. O kadar kişi var. Lekeler aşağıda ne kalmış acaba? Nerede kaldı kim bilir leke ya? Büyük ihtimal burada kaldı ama evet. Tamamdır. Aşağıdaki lekeler bitti. Bakalım şimdi üst taraf. Buradan kesin garaja gidilmiyor. Yani iyi bari. Bu ne, her tarafta dediğim gibi birisi yatıyor. Bu görevde de abartmışlar yani. 9 tane nedir? Güzel. Lekeleri tamamen bitirdim. Bunları da artık toplayacağım. Bunları toplaması ayrı bir dert, arabaya taşıması ayrı bir dert. Gerçekten ya. Bir de daha evin arka tarafından dolaşıp da gideceksin. Çok var daha.
Buralarda çöp var mı çöp? Yok. Tüm çöpler aşağıda herhalde. Evet. Toplayalım. Şöyle topla topla topla. Bir yerde şu var. Tamamdır. Şimdi tek olarak bunları arabaya taşımak var. Bu da eziyet zaten. 9 tane var bir de. Burada kaç var? 1, 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. 8 var, acaba nerede bir diğeri? Neyse çıkar bir yerden her türlü ya. Neyse arkadaşlar, sizi sıkılmayın. Ben bunu arabanın yanına kadar taşıdıktan sonra kaydı oradan devam ettiririm artık. Ben burada keseyim. Sizler hiç sıkılmayın. Zaten yapacak başka bir şey yok. Hep böyle git gel git gel fırlata fırlata taşıyacağım. Burada yok, evet. Neyse ben buradan devam edelim. Ve arabanın orada kaydı devam ettiririm artık. Evet arkadaşlar, buraya kadar taşıdım hepsini. Şimdi tek tek koyalım. Koy koy koy. 5, 6, 7, 8 ve şurada da 9. olması lazım. 9. nerede ya? Onu ben bulamadım galiba. Neyse ya, şuradan bakalım hemen. Evet, ben onu bulamamışım daha. O kadar saymıştım. 8 saymıştım, doğru. Unutmuşum. Nerede kaldı kim bilir. He, burada kalmış. <laughs> Unutmuşuz biz bunu. Hızlı bir şekilde bunu da götürelim. Ve daha sonrasında şu 11.000 para olacak. Onunla da artık evi geliştireceğim.
Bakalım artık yani parayı bulduk ve evi geliştirdik diye artık kapak fotoğrafı falan. Yok, kapak fotoğrafı diyorum ya. Şunu hızlıca yapalım, sizler hiç beklemeyin, ben hemen geçiyorum burayı. Evet arkadaşlar, videoyu şu anda çekerken kanalımıza yeni bir abone geldi. Furkan'ın Dünyası adlı bir kanal. Bakalım yani desteği için çok teşekkür ederim. Evi şöyle beyaz yapacağım. Duvarlar kırmızı olsun. Zemin şöyle açık olsun. Para yeter umarım. Garaj gri olsun. Kaç tane zemin var acaba? Neyse, bu zemini almayacağım. Halı halı. Ana, burada yanlış yapmışım ben. Gerçekten salaklık yaptım. Neyse. Yeni fark ediyorum bunu. Halı halı halı. Şöyle bir bakalım. Güzel bir şey benzedi aslında ev ya. Şu halıyı da değiştirelim harbiden. Çok kötü olmuş. Halıyı 5000 diyor ya. Mavi yapalım. 3000 paramız kaldı. Zarif bir masa yapalım şöyle. 1500 paramız kaldı. Şunu da alalım. Sonraki videoda zaten şu bakalım çok az bir şey kalmıştır büyük ihtimal diyecektim ki bayağı bir şey var. Artık buradan devam edelim. Evi şöyle duvarını, zeminini, halısını. Buralara daha gelmedik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yorum atıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.